Bak bak bak.
Ay nasıl yakaladı?
Nasıl tırmanacak şimdi bak. Bak şimdi tırmanacak.
Bana
Bak bak bak. Bak bak. <laughs> Bak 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 neler yapıyor bu ya. Neler yapıyor bu böyle?
Onu çıkayım.
Sen çıkamazsın o. Kedi için o, sen çıkamazsın oraya. Bak bak neler yapıyor bak.
Anne dişi mi? Dişi?
Bak bak bak.
Anne onun dişi mi?
<laughs> Hayır anneciğim, düşürmeyelim.
Bakalım burada bir tane daha oyuncağı varmış bunun.
Küçük o da. O daha küçük, üzülür sonra. Ay bir oyuncak daha geldi. Bir oyuncak daha geldi. Dur bakalım ne yapacak.
Ah, yakala, yakala, yakala.
<laughs>
Bak anne.
Burayı da koyalım.
Şimdi duruyor.
Ama iyi mi annem onun?
Şimdi düşünüyor ne yapacağını.
Burada bir tane sopa var.
Getir, getir anneciğim. Getir bakalım. Ay, hadi top oynayalım.
Bak bizim lazeri ne kadar güzel zaten.
<laughs> Pisi pisi. <laughs>
Bak bak lazere bakıyor.
Bak bak ışığa bakıyor şimdi. Bak bak bak. Ay yakalamaya çalışıyor.
Ay bunun pili bitmiş galiba.
Ay yakalayamadı. Yakalayamadı. <laughs> Al sana top.
Yaptırdım.
Atmadın değil mi anneciğim?
Atayım mı?
At Hayır atmayalım.
Atayım mı?
Gel buraya, gel buraya.
Hayır.
Aa gidiyor.
Ay kaçıyor. Kaçıyor. Kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma.
Ay ayağına gelecekti.
<laughs> Hop.
Ay.
<laughs> Kaçtı.
Let's go.
<laughs> Hadi bakalım hanginize gelecek?
Gel dur orada.
Ha?
Bana gelecek, bana.
Hadi bakalım hangisine gelecek?
Bana gelecek. Bana gelecek.
Hangisine gelecek?
Ay Ayaz'ınkine geldi.
Hadi bakalım. <laughs> Hangisine geldi? Ay, ikisini de tutmaya çalışıyor bak bak. <laughs>
Ters döndü ya yine.
O yapayım mı?
Ay bırak.
Öyle yapma, sallama fazla.
Bırakmıyor.
Bakalım tutacak mı? Ha, tuttu. Onu da tuttu.
Hepsini tutuyor.
<laughs> İkisini de tuttu. <laughs>
Gel. Ay zıpladı.
O.
Zıpla. Dur bak nasıl zıplatacağım ben onu.
Ay yakaladı, yakaladı. Ayaz senin ipini yakaladı.
Yavaş.
Senin verdiğin ipi yakaladı bak. <laughs> Çekme anneciğim.
Yavaş çekelim ama bak tırnakları acır.
<laughs>
Ay. Ay bırakmıyor. Bırakmıyor.
Bak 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 nasıl geliyor bak bak.
Yavaş.
<laughs> Çekme.
Ay. Şimdi bak nasıl zıplatacağım ben onu.
Bak bak ters döndü bak.
Ama bak.
Ben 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 ben.
<laughs>
Ya ben
Gel bak.
Ay kaçırdınız.
ben ya ben ben.
Ay kaçırdınız. Gel buraya, nereye gidiyorsun pisi pisi?
Ya ben istiyorum.
Bekle gelsin.
Gel pisi pisi.
Bin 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 bin.
Nereye gidiyorsun pisi pisi?
Bin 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 bin.
Ay yakaladık. Yakaladık burada. Pisi pisi. Bakar mısın bana? Geliyor şimdi, yakalayacak bak. Getirin oyuncağını. <laughs> Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Ay yakaladı ya.
<laughs> Sen de söyle, yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Yıkamazsın.
<laughs> Yakalayamazsın ki. <laughs>
Şimdi bak. Ki, bak kedi oynatıyor asma dedi.
Yakala yakala yakala.
Evet, kediyi oynatıyoruz bak. Ay çok güzel oynuyor bak.
Ay yakaladı. Yakaladı.
Ay. <laughs> Delirdi.
Yanına gideyim mi?
Tamam gel.
Koyun seveceğim.
Tamam gel sen de sev.
Ama
<laughs>
Ay ne yaptın?
Bak bak şimdi ayağa kalkacak bak bak. <laughs> Ayağa kalkacak şimdi yakalayacak.
yapıyorum.
<laughs> Yakaladı.
Ne kokuyor anne?
Yakaladı. <laughs>
Ay.
Ay ayağa kalktı bak bak bak.
<laughs> Yine düştü. Kalk kalk kalk.
Hadi bakalım. Hop aferin sana. Nasıl yakaladın?
Ana ayağa kalktı.
Evet bak bak. Çok güzel değil mi?
Ay yavaş.
Ay kaçıyor. Ay kaçıyor. Hop. <laughs>